Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu ve Büyük Türk milletini saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye sahip olduğu genç nüfus ile dünyanın önde gelen ülkelerinden biridir. Böylesi yüksek genç nüfusa sahip olmak vatanımız ve milletimiz adına kazanımdır, zenginliktir. Gençlik bir milleti geleceğe taşıyacak iradedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Bütün ümidim gençliktedir" sözü rehberimizdir. Türk gençliği Bilge Kağan ile ebedi taşlara mühür vuran, Sultan Alparslan ile Anadolu'nun kapısını Türklere aralayan, Fatih ile çağ açıp çağ kapatan, Sultan Süleyman ile üç kıtada zafere koşan, Atatürk ile yedi düvele meydan okuyan, Yesevi'den hikmeti, Yusuf Has Hacip'ten bilgiyi, Kaşgarlı'dan Türkçeyi, Yunus ile sevmeyi, Kürşat ile cesareti, Edebali otağında öğüdü bulan binlerce yıllık Türk kültür ve medeniyetinden ilham alıp Kızıl Elma yolunda milli hedefler doğrultusunda Türkiye'yi 2023 Lider Ülke Türkiye hedefine ulaştıracak aklın, ahdın ve andın adıdır. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek, işte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Türk gençliğine karşı üzerimize tarihi görevler düşmektedir. Gençliğe yeterince yatırım yapmayan ülkelerin gelişmesi imkansızdır. Bu doğrultuda Gençlik ve Spor Bakanlığımıza Türk gençliğine yönelik yaptığı başarılı çalışmalardan ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Gençliğe yönelik çalışmalarda aynı hedeflere odaklı sivil toplum kuruluşlarının da önemi büyüktür. Bu noktada Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in kudretimizin kaynağı, ümidimizin mihrakı, yarınımızın teminatı sizlersiniz sözü, bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in gelecek sizsiniz, gelecek sizin ifadesi doğrultusunda milli kültürümüzü nesillere aktarıp milli kimliğimizi muhafaza edecek çalışmalar yapan, sanatta, sporda, bürokraside, sanayide, ticarette ve akademide nitelikli vatan ve millet sevdalısı bir gençlik yetiştiren, eğitimde, kültürde ve çevre duyarlılığında marka projelere imza atan dünyanın en büyük gençlik teşkilatı Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın çalışmaları ve faaliyetleri her türlü takdirin ve övgünün üzerindedir. Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Beyefendi'ye, çok kıymetli yöneticilerine teşekkürlerimi ve tebriklerimi sunuyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Asrın belası ve musibeti olan gençlerimizi zehirleyen uyuşturucu ve madde bağımlılığına karşı yürütülen başarılı mücadele devlet, millet, aile ve sivil toplum işbirliğiyle devam ettirilmelidir. Evlatları bu illete düşmüş anaların feryadını, babaların yürek yangınını seferberlik ruhuyla hep birlikte dindirelim. Bağımlılığa karşı mücadeleyi görev kabul ederek ana kuzularının bu bataklığa düşmesini engelleyip tedavisinde sonuç alıcı, daha kararlı, planlı ve çok yönlü bir çalışma ile bu illetin kökünü kurutalım. Kültür emperyalizminin her türlü yıkıcı etkisine karşı gençliğin milli ve manevi değerlerle donanımlı olarak yetişmesini sağlamak, gençlerimizin Türk kültürüne dair bilgi ve görgülerini artırmalarına katkıda bulunmak, popüler kültür karşısında milli şuuru artırıcı faaliyetlere hız vermek, Türk dili, Türk sanatı, Türk müziği, Türk sporu, geleneksel Türk oyunları gibi milli kültür unsurlarını öğretecek her şey Türk için, Türk'e göre, Türk tarafından iradesiyle ideallerimizi gerçekleştirmelerini sağlamak asli vazifemizdir. Gençlik üzerinde olumsuz etkileri olan dizi ve programların kaldırılması konusunda girişimlerde bulunmak, kumarı, bahisi ve her türlü ahlak dışı tutum ve davranışı özendiren video paylaşım sitelerindeki reklamları engellemek, sosyal medya platformlarını denetlemek, özellikle TikTok denen rezalete son vermek, cep telefonu ve internet bağımlılığı ile şiddeti tetikleyen bilgisayar oyunlarına karşı önlem almak hayatidir. Bununla birlikte eğitim, kültür, sanat, spor ve gençlik politikalarının oluşturulmasında kurumlar arası işbirliğini öncelemek, genç nüfusun salgın sürecinde yaşadığı sosyal, ruhsal ve fiziksel problemlerin çözümü noktasında geliştirici etkinlikler yapmak oldukça önemlidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gençlerden öğrenecek çok şeyimiz var. Her şeyden önce gençlerimizi ön yargısız dinlemek ve anlamak, gelecek konusunda ümitlerini daima diri tutmak, ülkemize ve milletimize aidiyet duygularını pekiştirmek, onlara imkan sağlayıp hayallerini ve hedeflerini bu ülkede gerçekleştirmelerine olanak tanımak, Aziz Sancar gibi nice başarılara imza atacaklarını göstermek, yeni mezun oldukları dönemde iş bulmaları noktasında işverenleri teşvik etmek oldukça önemlidir.
Bedenleri, akılları, yaratıcılıkları ve ruhlarıyla ülkemize değer katacak, üstün ve yüksek meziyetlerle donanmış Türk gençliğine devletimiz ve yüce Türk milleti kayıtsız şartsız güvenmektedir. Çünkü Türk gençliği demek, Ergenekon'dan demir dağları eritip çıkan, Türkiye yol gösteren bozkurt demektir. Aynı zamanda Türk gençliği küllerinden anka gibi doğmayı bekleyen milletimize güç verecek ruhtur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle yükselen yeni nesil istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz. Dünyayı değiştirecek inanç, şanla, şerefle dolu mazinizde yatmaktadır. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur sözü şiarımızdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, zeki, çevik ve ahlaklı olmanın, kardeşlik duygusunu pekiştirmenin yolu olan sporun gelenek ile gelecek arasında bir köprü olmasını sağlamalıyız. Küçük yaşlardan itibaren spor alışkanlığını kazandırmalıyız. Mahalle ölçeğinde her branşı kapsayacak cep sporların salonlarının inşa edilmesi, teknofestlerin sürdürülmesine yönelik çalışma yapılması, yazılım ve donanım uzmanı, yapay zeka, robot üretimi ve kod yazılımı gibi geleceğin mesleklerinin edinmeleri hususunda imkan sağlanması, sporda çocuk koruma programının uygulamaya konulması büyük öneme haizdir. Uluslararası spor organizasyonlarında milli sporumuz güreş ve diğer branşlarda bayrağımızı dalgalandıran, İstiklal Marşımızı okutan olimpiyat ve dünya şampiyonları Taha Akgül, Rıza Kayaalp, İbrahim Çolak ve Ramil Güliyev gibi rol model sporcularımızın gençlerimizle bir araya gelmesi sağlanmalıdır. Ülke genelinde yetenekli sporcuların keşfedilmesi, takibinin yapılıp gelişiminin izlenmesi hususunda çalışmaların yapılması, spor branşlarında olimpik ayrımının netleştirilmesi, sporcu eğitim merkezleri, olimpiyat hazırlık merkezleri ve gençlik merkezlerinin yaygınlaştırılması, yurt ücretlerinin makul seviyelere çekilmesi, ihtiyaç duyulan yerlere yurt yapılarak öğrencilerimizin barınma sorununun giderilmesi, burs ve kredilerin ihtiyaçları karşılayacak biçimde düzenlenmesi, Türk soylu devletlerle geleneksel Türk spor oyunlarının devam ettirilmesi, Türk dünyası gençliğini kapsayacak gençlik kamplarının oluşturulması ve yaygınlaştırılması elzemdir.
Tarihi dokusu, kültürel iklimi, bereketli toprakları, eşsiz ve doğal güzellikleriyle, turizm değerleriyle ülkemize önemli katkılar sunan Akdeniz'in incisi Mersin'imiz, ülkemizin parlayan yıldızı olacak enerji ve potansiyele sahiptir. Bu nedenle Mersin'in geçmişte Akdeniz oyunlarında olduğu gibi gelecekte de ulusal ve uluslararası spor organizasyonlarına ev sahipliği yapması, şehrimizin spor turizmi merkezi haline getirilmesi Mersin'e ve ülkemize her anlamda olumlu katkılar sunacaktır. Örneğin 2020 Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası'nın Mersin'de başarıyla gerçekleştirilmesi Mersinli hemşerilerimize ve milletimize büyük sevinç ve gurur yaşatmıştır. Katkılarından dolayı Mersinliler adına Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Ve ilçelerinde ihtiyaç duyulan yerlere gençlik merkezleri, spor salonları ve tesislerin yapılması da Mersinli gençlerimizi spora teşvik edecektir. Çamlıyayla, Toroslar, Erdemli, Silifke, Bozyazı, Anamur, Mut, Gülnar belediyelerimizin spora yönelik yatırımları ve düzenledikleri başarılı, başarılı sportif faaliyetleri kurumlar ve yerel yönetimler koordinasyonuyla artırılmalıdır. Bu konuda emeği geçen belediye başkanlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı bütçelerinin ülkemize, milletimize, devletimize hayırlı olmasını diliyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.